Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Babi oyununun kostümü nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk başlıkla body'ye giriyoruz arkadaşlar. Body'deyiz. Body'ye girdikten sonra şuraya hemen hızlı şekilde 2 nokta nokta, bir dakika bu değil. Bak şuraya giriyorsunuz, vücut. Ondan sonra şuraya 2.0 yazın. Şu tarafta bir tane şey çıkıyor, ona tıklayın. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bu vücudu ekleyin. Ona vücuduna ekleyin. Ben de ekleyeyim. Hemen şuraya tıkladık. Bunu geçtik. Şimdi arkadaşlar bir tane kaldı. Bir tane daha kaldı. Fin. 100. Fin. Fin. Fin yazdıktan sonra buradan çıkın. Fin yazdıktan sonra da şu tarafta en sonda bir tane şey çıkıyor. Gözlüklü şey çıkıyor. Ondan sonra vücut ve yüzü tamamladık. Şimdi saça geldik. Clothing'e gireceğiz. Şimdi buradan çıkıp Clothing'e girin. Şimdi arkadaşlar burada saçı da yapacağız. Saç. Şimdi saçın ismi ne biliyor musunuz? B A. Bir dakika, biz erkek miyiz şu an? Evet. B A B A B A. Bir dakika. B A Utif Utif yazdıktan sonra aşağıda bir tane şöyle bir tane şey çıkıyor. Bak bu değil, bu. Evet arkadaşlar, bunu tamamladığımıza göre şimdi bir tane daha kaldı. O da üst. Üstün kayıtlamasını söyleyeceğim şimdi size arkadaşlar. Şimdi üstü import'a girin. Şeyi üstünün numarası 76 76 01 01, evet 01 151 olacak. 01 151, tamam. Bu Equip deyin. Oldu. Şimdi alta geçelim. 6. Altının da şeyine bakalım, koduna. Altının kodu ne? 15 18 93 15 18 93, bir de ne var? 65 27 65 27. Tamam. Bunu tıklayın arkadaşlar, bu çıkıyor. Şimdi pelerine gelelim arkadaşlar. Pelerin. Pelerine girdikten sonra pelerin şu taraf. Kanat. Şu da olabiliyor. Şu galiba. Pelerinin red. Bir dakika. Şu olacak galiba. Evet. Red.
Kafe. Kope. Kafe. Arkadaşlar şuradan çıkın. Red Cape yazıyor. Tamam. Sadece arkadaşlar bir adım kaldı, o da bir tane simge lazım. Simgenin şifresini söylüyorum size. Yazın hemen. Şuraya girin. Import asset it. Onun numarası kaç söylüyorum. 512 512 şöyle 12 512 21 21, evet, 17 24 17 24 24, bir de 4. Arkadaşlar bir tane de 4 ekledikten sonra bu üst çıkıyor. Tıkladıktan sonra arkadaşlar karakteriniz Babi oyunları kostümüne çok benzedi şu an. Şimdi play deyin. Play dedikten sonra da görevimiz tamamlanıyor. Arkadaşlar ben kitaba yazdım. Oradan size bakarak söyledim. Çünkü çok 2 saat YouTube'lardan ara ara bul. Biz bulamadık en sonunda. Şimdi arkadaşlar bu karakterimizi oluşturduk. Güzel. Bu bayağı güzel abi. Babi oyunda karakterlerini böyle karakter düzenlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.